Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz. Ama şu an action.
Ender dehşet dehşet.
Şu an action.
Dış dış guf var guf. Şlak şlak şlak.
Çipet pet çipet şak şak şak. Ani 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 şak şak şak.
Ender koş abi, kaçırma kızı.
Cibili cibili cibili.
Hop cibili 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 cibili.
Şak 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 şak. Gel yavrum gel yavrum şak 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 şak. Çipet pet çipet pet şak şak.
Ender.
Vur yandan vur yandan şak şak şak.
Şlak.
Cibili cibili. Hop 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 hop. Cibili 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 şak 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 şak. Çipet pet çipet pet şak şak şak. O yep. Yavrum gel gel.
Ender ben smoke yapayım.
Kaçma kaçma. Abi gel ya. Karı kaçıyor. Karı karı gel. Karı.
Oğlum benim benimki burada vallahi kızıl ender.
Ben de birini kovalıyorum.
Ama
Kapşonu çok ciks. Dur lan kanka ben de katılayım.
aha Ender şlak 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 şlak.
O cibili cibili yok yok yok.
Ender bak şu kızla team olduk kanki.
Ay. For abi.
Abi
Para işareti oldu. For'a bas, dörde bastım. Oha az kişi olduğu için olmadı beyler. Tamam ben videoyu burada durdurayım.
abi Ender Glassy Ender Glassy team oldu tamam bak.
Yani oyun başlayınca devam edelim. Oh yeah.
Abi Glassy de bize team oldu. Oha kızlarla team olduk bak. Şlak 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 şlak.
Oha yapışkan tuşlar açıldı.
Glassy
Kısalttım herhalde. <laughs> Yapışkan tuşlar açıldı.
<laughs> Sultan team.
Shift'e bastım. Ee, arkadaşlar biz oyuna başlayınca devam ettireceğim videoyu. Şimdilik bay bay. Arkadaşlar bir çözüm daha bulduk.
Ender dördümüz takımız abi.
Şimdi elektrik elektriklendir <laughs> elektriklendirerek sokacağız. Kanka aç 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 makineyi aç.
Abi dört.
Makineyi aç. Cücük cücük cücük.
<laughs> Dur açıyorum bekle.
Yalama makinesi yalattırak. <laughs> Elektriklendi. Hani elinde böyle şaşak şaşak yapıyorsun ya, hızlandırıyorsun. Dur vu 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 vu. Kızarttık la kızı.
Abi dur. Dördümüz takım olmuşken dur şimdi ilişkileri bozmayak.
Arkadaşlar dördümüz takım olduk. Ee, Spider Hunger Games sizi bekliyor.
Abi bak bak ne yazdı bak.
<laughs>
Teddy, Glacier, Sultan, Dredo, Team.
Oğlum yalnız video boka boka gidiyor.
Okey. Ender altı yazdıklarımı oku abi.
Ne diyor? Adı neydi la?
Abi işte Glacier, Sultan, Teddy.
Ses.
Benim adım ne lan? Ben adım bilmiyorum. Çipet pet çipet pet çipet pet.
Mavi gözlerini okşadım. Oh yeah. Neyse tamam <laughs> yeter yeter. Ee, arkadaşlar
Abi harbi bu.
neyse devam edeceğiz. Merhaba arkadaşlar, ben Ender Türkçe Takıntılı Oyunculardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hunger Games'e.
Hunger Games çekiyoruz. Bölüm bir, iki, üç, dört, beş, altı bunlardan biri olabilir.
Oha chest'e
Abi şey vardı. Eee Aa Donatello bak.
kırk iki kişilik kırk iki kişilik map
Oğlum onu kesin. Bak şey var. Donatello. Ninja kaplumbağalardan.
Ne?
Oha yavrum çok.
Ben küçükken bunu tutuyorum lan. Saldır Donatello. Yürü Donatello. Donatello.
iki bir koş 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 koş.
Abi YOLO. Ender her boku aldım abi. Ender her boku aldım.
Kanka altın zırhım var.
Ender aşk.
Altın zırhlı olan benim. Neredesin?
Aşkım altı zırh dur. Dur geldim geldim.
Çabuk koş koş koş.
Ender arkaya.
Gel keke gel. Kanka takip et.
Şey.
Her bok aldım dedin de bir bokun yok. Gel.
Üstümdekileri görmüyor musun abi?
Hadi hadi. Çabuk oğlum koş ya.
Abi YOLO hadi YOLO YOLO.
Alıyorum.
Biraz yavaş yol.
Koşamıyorum, sokacağım.
YOLO.
Tamam abi gel gel. kırk iki kişilik map ya. Video uzun sürecek. Aha chest. Oha diamond. Alsa kanka gel. Al al fazladan. Sana kafalığını ver bari, eşit olak.
At. Golden Apple mi buldun?
Adam gelecek çabuk. Gel gel.
Oha çok seksisin aşkım.
Şunu yumruklayarak alır mıyız? Neyse gel.
Neredesin lan? Oğlum adam var orada.
Tam takip et.
Ben...
Aha chest. Aa taş kılıç buldum.
Aa ben de istiyorum. <laughs> Aa YOLO.
Taş kılıç buldum. Ha gel, burada da chest var.
YOLO. Aga ben alayım bari o chest'i bana bırak.
Al tahta kılıç. Hadi gel.
Ver abi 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 abi.
Demir kafalığını ver lan.
Abi kolu kötü. Allah. Attı. Tamam gidiyor bak burada. Oğlum şurada.
Tamam aldım ama kızma.
Ha.
Hadi gel. Eşit olak oğlum.
Kilo.
Şu zincir zırhlıyı alırız. Şöyle heh tamam.
Abi. Besmele mi çekseydik?
Ne?
Lan oğlum Evzu besmele demedim, normal besmele.
Tamam gel.
Ha.
Çorbamı içeyim ben.
Kardeş.
Çorbayı yiyerek içiyorum yalnız. Çok güzel.
Çorba ye.
Ben yiyerek içiyorum.
Ekmek bandır ye. Abi gel girek. Ben gidiyorum.
Arkamda mısın?
Abi.
Neredesin? Nereye gittin?
Adama gireyim mi? Abi yol var. Gelsene iş be. Sağa dön sağa sağa dön sağa. Ee, adam geçti yanından. Siklemedim hiç. Arkanda adam var.
Dalıyorum ona şu an.
Ar arkanda adam var. Arkanda adam var. Ender arkandakine dalar mısın? Onu bırakır mısın? Ender yolo Ender. Ender sikim dostum.
Aldım.
Oş.
İpne bana niye vuruyorsun?
Olsa isteri vurmadım ama.
Al kanka kafalık.
Bana da item. Oh yolo. Yolo yolo yolo.
Diamond bulursan bana ver.
Gel gel şurada adam var.
Gel gel. Onu da yakalayak.
Tamam. Benim, benim çubuğum da var.
Ender takip et de beni. Bak gir buraya. Burada bir şey var. İçime doğdu.
Çimek o tuzak olabilir burada, gel. Çıkalım buradan, tehlikeli yer ya.
Uzak da göremem.
Gel gel siktir et.
Üstü var mı? Abi.
Gel hadi. Arkamdasın. İyi gidiyoruz ya, iyi iyi gel. Şu an ağzımı açtın gene.
Hmm, server atmaz. Şu an ağzına işte atacak şimdi server'dan. Aga. M C S G sevmiyorum.
Ben çok seviyorum. Diğer Hunger Games'leri oynasan Türk map'lerini çok iğrenç. Chest'te demir kılıç çıkıyor.
Ama işte atma. Aynen şey çıkıyor. Eee full, bir tanesi de full diamond set ve diamond kılıç vardı. Ben aldım, birinci olmuş.
Ha yalana bak. Salak hep ailesi.
Abi ciddiyim bak. Son oyuncuda oynadım hatta. İnanmıyorsan git sor abi server'a.
Yani abi onlar chest'leri kötü dolduruyorlar.
Herkes diyor.
En iyisi M C S G ya.
Son oyuncuda diamond, diamond setle diamond kılıç vardı bir sette. Chest'te.
Oha mı?
Hem de bir tek şey inek eti vardı pişmiş.
Set mi? Abi. Abi nereye gidiyoruz?
Arkamdan gel. Dur, acıkmışım, sen de yemeğini ye.
Ben gideyim yemeğim ben. Yemeğim yok da aç değilim Allah'tan.
Al, çıkmayı bilmiyor burada ya.
Abi yola, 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 yola. Abi bizim yollar ayrıldı sen yalnız. Dur arkana geleyim bak. Çık abi şimdi. Abi biz niye buraya çıkıyoruz ki? Biz ne? Dağcı mıyız yani? Amacımız ne biz?
Bilmiyorum ama chest var burada.
Ben çapraz çapraz çıkıyorum Ender.
Aynen.
Ben çapraz çapraza çıkıyorum vallahi böyle. Abi ben çıktım sayılır, sen de gel hadi. Abi sen daha orada mısın?
Sen gibi parkurcu değiliz yegen. Yen.
Yegen parkurcu.
Yegen. Yalnız kırk iki kişilik map oynuyoruz şu anda. Bu map oynamıştım da videosunu çek.
Abi iki kişi gitti. Oha abi kaç kişi? dört sekiz on üç kişi abi. Pardon on bir kişi.
Tamam gel. Çok karmaşık kaybetmeyelim birbirimizi de.
Adam kimlerdir?
Ormana girdik.
Abi al, yani kahverengi yeşilin arasında altın görünüyor en azından.
Map'in sonuna gelmişiz.
Abi
iki saattir boş boş çıkıyoruz. Chest ara chest.
buraya chest koymaz mı lan?
Koyarlar.
Adamlar mal mı yapıyor sonra chest koysun? Koyarlar.
Abi adama mal değil sen malsın.
O da
Gel bulursun. Araya
o da olabilir. Yola da. Bari ağaç olmasaydı bu kadar sık ya. Ağaçların üstüne koymamışlardı inşallah. Abi yemek bitti.
olabilir.
Bak. Dört buçuk but açlığım var benim şu an. Yola.
Benim bulunduğum tarafa doğru gel.
Sen sprint attığın için ben de sprint atıyorum. Ben sprint atınca doğallıkla açtım gidiyor.
Benim olduğum tarafa doğru mu geliyorsun?
Bir şey gördüm. Sanki ama. Aga sen yemek yiyorsun da benim açlık bitti bitiyor, ben yiyemiyorum bile.
Lan yemek verdi istiyorum desene, al. Al al doy bak, doyucun kadar iste.
Abi iki tane yeter.
Tamam gel. Full doyama.
Yolo. Abi sprint yapmıyorum. Düz yürüyek ya.
Ya ben buraya gireceğim, beynimi sikeyim. Buraya girecek beynimi daha.
Ender şimdi sırası. Ar Ender dur, Ender dur, bekle bekle bekle. Abi adam parkur power kasıyor ya. Go to mid derken abi LoL oynamıyoruz ki. Neyin kafası? Ender adam gördüm sanki.
Dur gel.
Şurada adam görür gibi değil mi? Ender gel takip et. Ben bana gel, bana bak. Arkamdan iş bak gel. Gel takip et.
Lütfen ölürüm.
Abi düşme o zaman. Yolo, yolo, yolo.
Tamam inelim abi.
Gel. Şuş, abi öküz gibi düş, düştün önüme.
Oğlum süper la.
Bismillah.
Adam gördüm sanki, altın zırhlı bir şey.
Abi, o ben olabilirim işte. Abi aşağı doğru gel. Öküz gibi yürüyorsun abi. Be beni beklemiyorsun bile hiç ya. Ben önüme arkama bakıyorum Ender nerede diye baktım, Ender yardırmıyorum ben yolo.
Geliyor mu? Kardeşim gel gel. Önceden Hunger Games'te çok az yemek bulunuyordu var ya, şimdi kolay oldu ya. Önceden çok zordu oynaması.
Abi.
Öyle.
Eskiden biz mi aldık?
Sen Minecraft'ta kaçta başladın lan? Ben bir nokta dört nokta yedide.
Oha.
Sen?
Ben bir nokta iki nokta dört
Oha, o zamandan beri Minecraft mı oynuyorsun?
ta
Oynuyorsun.
ta arkadaşımın abisi öğretmiştim ya. Ben bir iki dördü bile.
Bayağı sıktı bu ya.
Bilgilerinde topraklar böyle değil lan böyle. Full yeşilli böyle.
Dur, Skype'ten mesaj geldi.
Ama bana yolla.
Ha, Melih atmış. Neyse gel.
Melih yollamış, sikleme boşver.
Gel hadi gel.
Abi az yavaşla ya. Öküz gibi gidiyorsun.
Chest olsun ne olur.
Sen aa chest. Al işte.
Yemin <laughs> Ben de aa, chest.
Chest. Chest. Hani. Yola ne var şimdi?
Taş balta al.
Ver bana.
Ok buldum kendime, oh iyi.
Ok bende beş tane var abi. Vereyim mi sana?
Yo yo gerek yok, bende var.
Aga bende beş tane ok var.
Bende de.
Aga al, ben, al bence bulursun bak.
Tamam at. At at.
Al attım.
Tamam yürü. Aha chest.
Dur bu dört.
Demir.
Abi. Ben de istiyorum ben de. Şunu alabilirim, şunu alabilirim, şunu alabilirim, şunu alabilirim.
Ayakkabın var mı kanka?
Sömürdüm. Hı?
Deri ayakkabı.
Not. Yok.
Tamam gel.
Ayakkabı. Aa şey var, aynı ayakkabı var, vereyim mi kanki?
Ver.
Al. Attım.
Seninkini verme, seninkini verme al.
Abi al giy, ne olacak?
Uf, oyna ya. Adam buraya gelmiş herhalde.
Dayana döşeme o zaman.
Gel.
Bir.
Biri buraya gelmiş.
Abi daha tepe tırmandırma. Aa chest. Boş. Evet buraya adam gelmiş bence de.
Aynen. Bulalım o adamı.
Valla.
Kaç kişi oynuyor? Aa chestler de olacak. Gel ortaya gidelim.
Buraya. Kolay kolay kolay.
Ortayı hatırlıyorum ben sen.
O da hayır.
Gel gel.
Ben, ben az önce ne yaptığımı hatırlamıyorum da.
Ortaya eğer bulursak var ya el bizim. Gel gel.
Ha, hayır. Sen de iron varsa bana versene hemen. Hemen ama hemen.
Niye, ne yapacaksın?
Bir tane iron lazım, bir tane.
Bana da. Tamam al ben sana veririm.
Abi kaç tane iron?
Tamam gel çabuk arkamdan gel. Attım ayrını sana gel. Ortayı bulmamız lazım.
Abi az beklersen geliyorum, arkandayım hemen de. E, açtım bitmiyor mu ya, değişik. Benim bitiyor, açtım senin.
Değişik.
Abi burada chest varmış.
Neredesin şu an?
Bak Ender sen götündeyim. Ciddi olarak götündeyim yani.
Elleme. Elleme götümü.
Yok. Elleşmiyor.
Tam on yedi dakika kala şey oluyor. Chestler doluyor. Söyleyeyim gene.
Abi benim bitti işte. Benim şu an koşamıyorum ben, sprint atamıyorum, düz yürüyorum. Yemek finito.
Al al yemek.
Bu mu yemek? Aga ben bunu nasıl ısıtabilirim?
Dur çorba da yapayım. İstiyor,
Balığı nasıl ısıtabilirim abi? Balığı.
Kurabiye yiyor.
İstiyor musun daha çorba?
Al kase verdim sana. Yap bana bir tane.
Al. Gel hadi gel.
Öküz gibi ne varsa yap.
Ee, şey kurabiye de
Aa mantar toplayıp doğru çorba yapabiliriz. Benim aklıma gelmedi hiç bu.
Kanka biz bu yukarı doğru çıkmıştık değil mi? O zaman gel. Gel arkamdan gel.
Evet.
Bir dakika orta nerede?
Yola. Aga sen adam bul, ben adam yakacağım. Flint and steel yap.
Abi orta benim de çakmak var gel.
Chest var, dur chest. Dur chest. Oo. Oh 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 oh.
Ne çıktı?
Chest'in neler neler yok. Abi öküz gibi yemek var, al.
Ayakkabı lazım yani.
Al sana.
Tamam gel. Bak ayakkabı çıkmam lazım.
Daya daya daya. Ayakkabı. Abi bendeki ayrını sana vereyim diyorum işte.
Hayır hayır. Bana da özel, o senin özel. Kendi şeylerini bana verme de.
Abi.
Sanırım ortaya yaklaşıyoruz kanka harbiden. Yukarı doğru çıkacağız bir yoldan.
Hayırlısı da gülüm.
Aa burayı hatırladım gel. Doğru geliyoruz. Oha oha. Diamond kılıç yapacağım. Al taş kılıcı kanka. E ben al baban al. Al al. Diamond kılıç yapacağım. Al al. Al al.
Adam coştu.
Alamak. Ayakkabı da versene tam demir set olayım. Ver ver.
Al. Dayama döşeme.
Aynen öyle şu an ben de.
Aa benim taş kılıcım gitti. Taş kılıcım vardı lan mesela.
Aynen. Gel.
Abi neredesin?
Arkandayım gel. Orta bu taraftaydı.
Abi, yok.
Ha chestler doldu gel aç gene aç. Aç o chest'i aç. Oha abi set sana çıktı.
Ben açayım Allah aşkına ben açayım.
Set çıktı sana kanka git al. Bu nasıl bir chest la?
Abi çok seksi bir chestmiş. Abi bunu koy. Daya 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 daya.
Şey demir zırh daha güçlü.
Daya.
Altın zırhları birleştir.
Abi ben sana okları verdim değil mi insan?
Altını birleştir.
Tamam gel gel. Kanka gel arkamdan.
Abi dayama döşeme çok seksi oldum.
Hele bir diamond yaparsam. Arkamdasın değil mi?
Ama şunu dedi mi?
Götündeyim aşkım.
Bir dakika adam bizi buradan vurmuştu değil mi hatırlıyorsan?
Abi chest
Biz bunu kovalamıştık sonra buraya doğru.
Ha.
Gel.
Ve chest mi lan o? Çok abi.
Gel kanka gel.
Ender yolu da ben koşamıyorum Allah Allah. Açlığım tamam yani. Bir cımıklık var ama. Ya.
Tamam gel yukarı doğru yardır. Gel dur lan buranın girişi vardı gel. Neredesin? Kaybolmayalım.
İnşallah.
Neredesin?
Bak bak dön sağa. Sağa gel gel. Bak zıplıyor ya burada bak.
Tamam gördüm gel.
Adam burada. Bak.
Gel yukarı doğru çıkacağız şimdi.
Bak.
Heyecan bastı ya. O adam öldü. Az siktir deathmatch olmayacak yani.
Ender burada burada bir şey buldum ben ama neredesin ya?
Oğlum yukarı doğru çıkıyorum gel. Aşağıda.
Abi ya. Abi neredesin?
Olduğun yerde kal bir. Ya bir. Aa, adamlar ölüyor ya. Son kişi kaldı. İnşallah o da ölmez.
Aa Ender arkandayım arkandayım.
Ha tamam hadi gel. Çıkalım şuraya artık. Adam Diamond kılıç yapmam lazım hadi ya.
Abi yukarıdan atacağız ki.
Senin iki tane demirin var değil mi?
Ha crafting mi var?
Kanka.
Nasıl yani?
İki tane demirin mi var Asilcan?
İngot olarak mı? Bende ingot yok.
Sana bir tane verdim ben ee.
Ee,
Sen dedin.
ona ne yaptığımı biliyor musun?
Ne yaptın?
E, onu götüne sokuyorum şerefsiz. Ortaya geldi.
<laughs>
Oğlum ölürüm vallahi, yapma, şakası olmaz mı?
Ay.
Oha can gidiyor öküz gibi.
Gerçek hayatta olduğunu düşünsene, ne yaptım? Çakmak. <laughs>
Gel gel ortaya gidiyoruz gel.
Abi orta yukarıda mı?
Aynen. Oo Allah'ım çok koş koş. Chestler doldu bir de. Oğlum bu el bizim kanka.
Abi bir tane adam spamda pusmuştu şimdi.
Sen benim gibi arkadaşı nereden bulacaksın lan? Oğlum her boku ezberliyorum.
Aga.
Aklıma vereyim.
Ben bir yıldır Minecraft oynamadığım için böyle bir cünüplük var tabii bende.
Bir yıldır.
O yüzden I got this yellow. Ben bayağı oynamıyorum.
Kanka gel gel. Geldik geldik. Adamlar var gel.
Geldik de nereden
Adam var kanka. Gel. Gel gel buradan.
nasıl gireceğimi bilmiyorum.
Alırız gel. Adamı aleve vereceğiz.
Az bekle, az bekle, az bekle. Şunları bir ayarlayayım bakayım. Tamam yola.
Tamam gel adamı al- alacağız. Geliyor kanka. Dikkatli ol. Oha diamond bot.
Ananı sikeyim. Kaçıyorum mu? Dalıyorum mu?
Gel yanıma gel. Team olak team.
Abi yakayım mı lan? Yakayım mı?
Dalsak alırız aslında.
Alttan geliyor bir, alttan geliyor. Baba baba baba. Uçarak geldi hiç. Rızkı. Ender girme.
Gel gel onlar kapışıyor gel.
Bunlar...
Gel.
Abi bizim kadar ibne biri var mı bu dünyada? Abi yolo.
Amına koyayım buga girdi. Aldım tam diamond kılıcımı yaptım kanka gel.
Aga be, bana iteme ihtiyacım var. Item yok mu item?
Şu an çok kötü action.
Ender sen girme abi oraya bak. Ben, ben sana söylüyorum girme.
Gel kanka gel yanımda kal. Kalbim küt küt.
İtem lazım, item, item.
Pantolonu aldı. Pantolonu aldı.
Of kalbim küt küt atıyor şu anda kanka. Gel lan gel dalacağım ben.
Aynen abi. Abi gitme gitme, item arıyorum ben, sen gel benim yanıma.
Sana chestplate mi lazım?
Basara kal sen. Ha.
Adam geliyor kanka gel.
Sen basara pus abi. Geleceği varsa geleceği, geleceği de var oçun. Abi vuruyor mu sana? Abi dur bekle, ben bunu sikerim oradan. Abi. Bak ben vurdum onu oradan. Vur lan onu. Abi o Kemal şeyi oradan indirmek gerek.
Oha indirdim. Aynen. Kanka gel bu ipne dal.
Abi G G V P bekle Ender, Ender. Şu kapışmaya devam et.
Gel kanka gel kaç kaçalım gel gel.
Abi niye kaçıyoruz ki?
Alır bu bizi. Golden Apple yiyor.
Dalsak, dalsak alırız ya.
Tamam gel lan.
Flo. Aga, aga yakın gir, yakın gir, yakın gir. Yakın gir, yakın. Yakın devam et, çıkar.
Oğlum ne yapıyorsun ya öleceğim.
Çıkar yakalım abi.
Oğlum beni de yakma.
Aga. Mams.
Ender yapıştır.
Kanka çok götün kalkıyor. İpne bana vurma diyorum.
Uy! Fena vurdum. Yardır. Yardır abi, yola yola yola. Lan oğlum o oltanı götüne sokarım ha. Koş! Abi, abi yola abi, abi.
Ulan kalktı kalktı. Kanka kaç.
Burası çiziyor. Ha, yanarken kaçmak da ayrı bir zevk biliyor musun?
Ölme, sen ölürsen ben de ölürüm.
Abi o ne öyle, sen ölürsen ben de ölürüm. Sen yaşarsan fark ederim.
Dal kanka, dal dal dal.
Ben
Dal o da, da, amına koyayım öldüm ya. Hadi dal sen dal, alırsın. Al artık. Ulan senin Allah belanı versin. Oynayacağın oyunu sikeyim. Asilcan. Arkadaşlar bir Hunger Games videomuzun daha sonuna geldik. Ulan, ulan Asilcan sen Allah belanı versin, senin oynayacağın oyunu harbiden sikeyim.
arkadaşlar adam ikimiz de pazara yolladı.
Mal adamın neden kaçtın? Dalak dalsaydık beraber alır.
Bitirdin mi video Ender?
Beyinsiz salak. Ya of ya.
Ender.
Ne ne?
Bitirdin mi?
Bitirmedim hala. Oynayacağız, izleyeceğiz. Kim kazanacak bakak.
Evet arkadaşlar, adam bizi pazara yolladı. Gördüğünüz üzere. Abi çok kötü.
Yalnız bok gibi oynadın ha. Abi ben burada korkmadım, daldım, sen ne bok yedin ya.
Aynen. Aga sen korkmazsın. Ağır setim var, diamond kılıcım var. Bir zahmet korkma yani.
Aslında aşağı kaçsaydık alırdık belki, biliyor musun?
Ben dedim abi gel kaçalım, sen yok gir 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 diye.
Oğlum her oyunda kazanacak değiliz ki yani.
Bir zahmet. Ben oyunu kazansak oyunun opu oluruz. Aha aha. Oğlum onda edge ne lan bu? Aha aha aha.
Ulan adamın ezikliğini bak ya.
Bak bak bak. Bak kafaya sokacak şimdi. Aha aha siktir tamam.
<laughs> Oğlum bu ne ya? Adam su.
Uhuhu. Helal olsun lan. İş iş.
Ee, arkadaşlar bir Hunger Games bölümümüzü daha sonuna geldik.
G G P.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu ipneye küfür edin ve bay bay.